Mısır'da çatışmalar başladı. Genelkurmay Başkanı Abdülfettah Sisi'nin halka meydanlara inin çağrısı Mursi yandaşlarının şiddetiyle sonuçlandı. Mısır'ın Garbiye ilinde altı kişi yaralandı. Mısır'da tansiyon yeniden yükseldi. Savunma Bakanı ve Genelkurmay Başkanı Abdülfettah Sisi'nin halkı meydanlara çağırması Müslüman Kardeşler yandaşları tarafından öfkeyle karşılandı. Sabah erken saatlerde Mursi yandaşları ve vatandaşlar arasında çıkan çatışmalarda altı kişi yaralandı. Öte yandan ordu Adeviye'de toplanan Mursicilere barışçıl ve şiddetsiz protesto çağrısında bulundu. Askeri helikopterden Mursi yandaşlarına atılan bildiride ordu din ve insanlık düşmanlığı yapmaz, güçlü ve güvenli bir ülkenin mücadelesini verir. Kardeşine silah doğrultma, hep beraber şiddete ve teröre karşı duralım ifadesini kullandı. Ordunun barış çağrısına Müslüman Kardeşler yandaşlarından karşılık gelmedi. Genelkurmay Başkanı Sisi, Mursi yanlılarının uyguladığı şiddete ordunun müdahale edebilmesi için halkın onayını istemiş. Cuma günü meydanlara inerek desteklerini göstermeye davet etmişti.